Kur'an'da beş vakit namaz yoktur. Sadece sabah, akşam ve orta namaz olmak üzere üç vakit vardır. Son yıllarda sıkça duyduğumuz oldukça popüler bir iddia bu. Peki bu iddia Kur'an'ın metnine, İslam'ın tarihsel gerçekliğine ne kadar uygun? Gelin konuyu rakam arama mantığıyla değil, Kur'an'ın zamanı nasıl kodladığına bakarak yaklaşalım. İddia sahipleri haklı bir noktaya değiniyor. Kur'an'da sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı diye alt alta sıralanmış bir liste yoktur. Ancak Kur'an ibadetleri bir ilmihal listesi gibi değil, zaman akışına yayarak anlatır. Bakın Rum suresi on yedi ve on sekizinci ayetler zamanı nasıl bölümlüyor? Akşam erdiğinizde, sabaha kavuştuğunuzda, gündüzün sonunda ve öğle vaktine eriştiğinizde Allah'ı tesbih edin. Burada dil bilimciler dört net zaman dilimini tespit eder. Akşam ve yatsı vakti, sabah vakti, ikindi vakti yani gündüzün sonu, öğle vakti, buna bir de Bakara iki yüz otuz sekizdeki Salatül Vusta yani orta namazı eklediğinizde şablonun beş vakit üzerine kurulu olduğu açıkça görülür. Ama asıl can alıcı kanıt dil bilimsel değil, tarihseldir. Namaz İslam'ın en kamusal ve en toplu ibadetidir. Peygamberimiz bu ibadeti gizli saklı değil, binlerce insanın gözü önünde günde beş defa yirmi üç yıl boyunca kıldırdı. Şimdi şu mantık sorusunu soralım. Eğer Kur'an üç vakit emretseydi ve peygamber buna rağmen beş vakit kıldırsaydı, yani Allah'ın emrine iki vakit ekleme yapsaydı, o dönemin Müslümanları buna sessiz mi kalırlardı? Tarih ve tabakat kitapları abdestin nasıl alınacağından mirasın nasıl bölüşüleceğine kadar sahabeler arasındaki en ufak tartışmaları bile kaydetmiştir. Eğer namazın vakit sayısında bir ekleme olsaydı bu İslam tarihinin en büyük tartışması olurdu. Ancak kaynaklarda namazın beş vakit olduğu konusunda tek bir itiraz bile bulunmamaktadır. Bu ameli tevatürdür. Sonuç olarak Kur'an zaman dilimlerini işaret etmiş, peygamber bu zamanları beş vakit olarak uygulamış ve bu uygulama hiçbir itiraz görmeden günümüze kadar gelmiştir. Mesele Kur'an'da beş rakamını aramak değil, Kur'an'ın işaret ettiği zaman dilimlerini peygamberin pratiğiyle okuyabilmektir. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?